Topal Kardeşler kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün cezalı Jenga oyunu oynayacağız. Kazanan, aman kaybeden e, falakaya yatırılacak. Şu zopayla ayağına vurulacak. Daha fazla böyle e, masa oyunu istiyorsanız kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmayın. Hemen dizelim.
Evet arkadaşlar, bu sahte bir balta, zaten görünüşünden anlıyoruz.
Odun.
Yani odun. Şuradan Türk Kızılayı var. Burada İYİ Parti herhalde, bilmiyorum.
Kayı.
Kayım.
Osmanlı'nın sembolü.
Yani orada iyi yazınca. Pardon, düzeltiyorum. Osmanlı kayısıymış. Yani diyemediysem kusura bakmayın. Böyle çok rahat vuruluyor. Şurasıyla falaka cezalı yapacağız. Bunları da atalım.
Aynen anlatılacak.
Aa, şunun da düş. Ha, dur bak. <clears throat>
Düzgün mü kamera?
Düzgün. Şu an düzgün.
Arkadaşlar buraya kadar izlediyseniz kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Evet, başlıyoruz.
İlk kim başlayacak? Taş kağıt makas.
Ama görünmüyor. Şuradan yapalım.
Taş kağıt makas.
Taş, kağıt, makas. Bir sıfır başlıyorum.
Aa, elledin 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 vallahi elledin.
Sakin.
Abi nasıl oluyor ya? Bunu üstüne koyacağım.
Biliyorum. Yap.
Ha, şu küçük var.
Masayı çok sallamayın, devrilir değilse.
Abi şu çizgi. <laughs>
Dur bir dakika.
Aa!
Ben aldım seni, niye A diyorum.
<laughs>
Hadi.
Düşünüyorum bir saniye. Oldu. Oh! Arkadaşlar bu arada üç el yapacağız. <clears throat> üç el mesela bu elde Beytullah abim kazandı bana.
Zamana göre.
Aynen.
Ben ayarlayacağım. Yani zamana göre yapacağız.
Alttan da çekme yani.
Çekerim yani.
Bak arkadaşlar tam şuraya iyi bak.
Çek.
Ben hep buradan çekerim.
Masaya vurma Yusuf sallanıyor ya, çabuk devrilir.
Hadi bakayım. <clears throat> Heh. Bu iş böyle temiz yapılır abi.
Tamam abi.
İşte de var ya.
İyi bak şuraya iyi bak.
Bak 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 bak. Şurada bir tanesi hepsini taşıyor. Onu bir çeksene. <laughs> Abi biz bunu alalım, vitrine koyalım, sanat olsun, şuna bak.
Bu. Hoppala.
İki kere bir, birli var, onları çekiyor ikide bir. Ah.
Tamam.
Hı.
Sıra bende. Ana düşürüyordu.
Aa, ondan tuttum ama.
Ama
Ben benim elimden çek.
ve
Yap, çek benim elimden çek.
bir sürü var.
Bir sürü mü var abi? Hey. Lan. Aa!
B.
C.
Alma kadar koymaya da önemli. Koyarken sallanırsan devrilir.
O da doğru.
Bu işi bana bırakacaksın.
Şuradan bir girelim. Bu iş böyle temiz yapılır. Aa!
Çek.
İyice çok çok yavaş sallanma. Şu anda ben alacağım, kesinlikle kalacak.
Wow. Ama çok var lan, daha anlayacak var. Gerçekten de var.
Arkadaşlar bir el daha oynayacağız. Ondan sonra şey olur. İki el oynayacağız yani toplam.
Oo!
Ama bu adam yenilmiyor ya.
Adam mıyım lan?
Evet. <laughs> Yani bu da böyle bir şey.
İki el yok, tek el.
Tamam peki.
Tek el bari.
Aldım.
Bak kardeşim, iyi bak. Sıra sende. Üstten almak yok çünkü oraya koyduk ya.
Hı.
Ama bilmiyorum, alacaksın da.
Hep üstlerde var ki.
Şuradan alabilirsin mesela.
Al, alacaksan al kardeş.
Şu aralardan alabilirsin mesela.
İyi bak.
O korktum lan. O bak yamuluyor.
Al. Al. Hadi düş lan.
Düşmeyin ama.
Sallanırken düşecek ama.
<laughs>
Hayır ya. Hayır ya.
Vay böyle.
Bu elin kazananı Yusuf oldu arkadaşlar. İkinci turamıza geçelim.
Önce ceza.
Ha önce ceza.
Ay ceza.
Ceza.
Evet arkadaşlar.
İki bu ayağıma, iki de bu ayağıma.
<laughs>
Hadi vur. Çok hızlı vurma.
Emin miyim?
Normal hız.
Oo! Acıtıyor.
Tamam.
<laughs> Gıdıklanıyor. Aa!
Kameranın önünde durduğu için arkadaşlar yan tarafa geçmek zorunda kaldı. Devam vur.
Evet. Savunun olmayın.
Oo! Topuma vurdu.
Ben ne topu şuraya vurdum.
Ya çek oğlum ya. Ay, gıdıklanıyorum zaten. E, ne mi?
Tamam. <laughs> Bu da son vuruş.
Aa! Aa!
Oh.
Abi çok hızlı vuruyor.
Allah normal. Abi yenilmemem gerek, yenilmemem gerek.
İki geçelim. Evet arkadaşlar, ikinci tura nah geçtik. Bu birinci bölümdü. İkinci bölümünü istiyorsanız bu videoya on beş like atmanız yeterli. Olmadı ya.
<laughs> Bak.
Video dokuz dakika oldu. Sizleri seviyoruz. Görüşmek üzere. Bay bay.
Arkadaşlar.